Günaydın, good morning sunshines. Today is the fucking first day of our camp. We're getting ready. Yeah. Now we're gonna make some breakfast. This is me making breakfast. Bakın arkadaşlar, böyle kahvelerimizi getirdik. Çünkü biz bu işi biliyoruz adamım. Termosumuz da var. Aynı anne eli değmiş gibi. Fuck it girl.
Benimki mi o?
Yeah bro, I'm making your...
Bir badem sütümüz var.
Acı olmamış be. Kahvaltımızı hazırlamaya girişiyorum. Bir adet kasemizi alıyoruz. Seninkini ne hazırlayacağım canım? Şunu hazırlayayım mı? This.
Evet.
Then.
Yine sütlü mü istiyorsun aşkım? Ben yoğurtlu istiyorum. Yoğurt yapacağız yakında.
That's amazing.
Ama önce bir sade tadına bakmak istiyorum. O kadar övdü ki Melek
This is Alper coconut. Beğenme, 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 beğenme. Yeah, fuck that shit ya.
Bayağı iyiymiş. Ve çok doyurucu. <laughs> Doydum.
Böyle. Biraz da ben kadar
<laughs> Doyarız bence.
Türkiye'de niye bundan yok?
Türkiye'de olsa 100 lira olur ya.
Sanki Makro Center'da olabilir bir ürün yani.
Makroda yok mu?
Yok.
Sadece süt mü getiriyoruz şu an?
Evet, işte yoğurt da getirtilebilir yani. Çünkü alan olur. Yani süt alan oluyorsa Makro Center yetkililerine sesleniyorum. Bundan getirirseniz haftada bir tane. Getirdi olursa %50 indirim olur. Bunu almaya talibim canlarım. Şimdi yulaf koyuyoruz. Muz mu istiyorsun?
Adamım ben. Sen ne yapacaksın kendine?
Ben kendime hurma dilimleri koyacağım.
Onun muzun yarısını koyabilirsin. Hatta böyle çeyreğini falan. <laughs>
Çeyrek filan. İşte bak ya. Evde olsa hepsini yer. Burada sırf 50 cent verdi diye çeyreğini koyabilirsin.
Bir de bana torpil geçmişsin her şeyden.
Sana torpil geçtim çünkü senin doymayacağını biliyorum.
<laughs> Doymayacağını düşünüyorum.
Fuck you bro. Gel karıştır lan yağını. Yağını dökeyim mi? Sen yiyor musun yağını? Çok yağ var üstünde. Ben üşendiğim için döküyorum onu. Bunu karıştırma görevini kime veriyorum? Kendime veriyorum. Böyle yapayım mı?
O böyle süzülsün yani. Of, mükemmelsin. Bu ne art? Of bok. <laughs> Aynen. Ay, tamam ya. Fizik mi okudun? Ay pardon, kimya mı okudun? Kimya ne alaka?
Arkadaşlar sıcak suya tutup yıkamadan direkt yerine koyuyoruz. Çünkü biraz pis bir insan.
Ben şuradan.
Ben de kurutulmuş hurma getirdim. Buradan meyveye para vermeyerek. Yeah bro. Ben bunları çok seviyorum. Canlarım benim, yerim onları. Sonra bunları böyle üzerine diziyoruz arkadaşlar. That's my breakfast. We're gonna put that shit. Ay, tarçın var, tarçın var. That's my tarçın. Fuck, fuck, fuck. And we have some oni.
Woohoo!
Let's put some oni.
Honey.
That's my oni. Ben senin kahvaltı hazırladığım için 4 badem daha kazandım. <laughs> That's our breakfast. Alayım.
Gereksiz.
O sırada bu kafasındaki pürüzleri yok ediyor. This is Nilsu Ersan's breakfast. And this is mine. Kendime daha görsel yaptım. Çünkü ben böyle bir insanım. Gonna eat that shit.
Content creator olarak arkadaşım benim yaptığım Day One'a ne diyecek? <laughs> Bak bak.
Wow.
Ben de hurma koyacağım adamım. Tatlı istiyor canım çünkü.
You wanna taste it?
Bu mu? Küçük. O çok büyük.
Aşkım bu.
Adamım. Bazen çok zor falan. <laughs> Bazen enerjin çok fazla oluyor.
Öyle mi? Sen yeme.
Bir tane ısıracağım sadece. O yoğurtlu kısmını ısırayım. Evet bak at. At onu. Çünkü I am with this hurma. This.
Kaç euro kârdayız?
Bence günlük 30 euro kârdayız. You know.
Bence 35'i var. 30-35 ne fark eder demeyin. O 5 euro kaç para ediyor biliyor musunuz?
30-35 euro.
Güzel uyuduk bu arada. Güzeliz, kahvaltı ediyoruz. Birazdan çıkmamız gerek. 10.30.
10 dakikaya çıkarız.
10 dakikaya çıkarız.
15 dakikaya çıkabiliriz.
15 dakikaya görüşürüz. Nilsu neden her yere geç kalır? Sevgili ayağım, birkaç günlüğüne sen yokmuşsun gibi davranacağım. Seni özleyeceğim. Bana kızacağını biliyorum. <laughs> Bana bugün senden full performans bekliyorum.
Bir şey diyeceğim. Day one foto.
What a beautiful day. Arkadaşlar ayağım çok ağrıyor.
Sen ticket alabildin mi?
Bana şans dileyin. Alamadım ama buradan alacağım çünkü. Şöyle çekeyim.
O arkadaşım buralarda dans eder.
Arkadaşlar biraz erken geldik. İlk ki birazcık çekim yapalım yani. Biz geldik dans edeceğimiz yere. Böyle de bir girişi var. Güzel yani. Ay bizim şeyin de fotoğrafını gördüm, onu da göstereceğim. This is the door and this is our camp. Yeah. Let's fucking go inside. What a bro. Sadece work study'ler giyebiliyor. Yeah.
Oh. Melisa Kıran. I can write if you want.
Ver bana ver. Oh yeah. Oh yeah.
Birinci ders bitti. 5 dakikamız var guys. Sorry, her şey bitince anlatacağım. <laughs>
You feel like rain in the morning, giving me mixed emotions, and it's too much sometimes. Mix the potion, mix it up, girl, put it in motion.
Finally.
Birinci gün güzeldi, daha bitmedi. Ama bayağı iyiler. Freestyle açmışlar yani. Ya bence hepsi koreografi orada falan yapıyor. Yani iyi bu arada. Yani iyi mi bilmiyorum, düşünmüyorum.
Orada ben house dersini yedim, çok güzel oldu. Ya çok mutluyum.
Arkadaşlar
Allah'ım ölüyorum. Nike. Şu an eşofman altından keşke 15 tane olsa.
Tipimizden de anlayacağınız gibi ölüme yaklaştık.
Grateful, thankful bir şekilde.
Çok öğrendik. Çok açız. Karnım gurulduyor.
Ben çay içeceğim, uyuyacağım. Kakao.
Arkadaşlar evde görüşürüz. Çok yorgunuz. Şu an size daha fazla enerji harcıyorum.